Yeni bir günden, yeni bir videodan herkese selam olsun. Hepiniz evimize, kanalımıza, hayatımıza hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi mutfağın kapısı kapalı. Çünkü, çünkü bunlar girmesin diye. Heh. Üzümcan hep böyle nereye girmek istiyorsa kapılara böyle yapıyor. Açın kapıyı diyor. Açın kapıyı diyor. Ben gireceğim diyor. Bakın. Kapıya zarar vermiyor ama arkadaşlar. Patilerini sürtüyor. Onu da belirtmiş olayım. <laughs> Aynanın yanından geçerken böyle pijamam görününce bir de böyle selam vereyim dedim arkadaşlar. Tekrardan hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Sizleri evimde ağırlamaktan mutluluk duyuyorum. İyi ki varsınız, iyi ki geliyorsunuz. Üzüm, annem. Heh. Evet. Şöyle ışığımızı ayarlayalım. Evet. Mis gibi pırıl pırıl olmuş yastıklarımla şöyle bir açılış yapalım arkadaşlar. Vallahi renkleri açılmış. Gerçekten renkleri açılmış. Kurumuşlar da sabaha kadar kurumuşlar. Yani iyi ki balkona falan asıp da uğraşmadım. Gerçekten mis gibi oldular. Bir de böyle yumuşatıcı öyle güzel kokuyor ki böyle eve hani e, oda kokusu, oda parfümü sıkmışım gibi bir havası var resmen. Bir de arkadaşlar şu e, aksesuarlarımı ben yine <laughs> kaldırdım. Çünkü kırılır diye korkuyorum demiştim daha önce de size arkadaşlar. Yani kedileri serbest bırakmak istiyorum. Aslında kedileri serbest bırakmak istiyorum ama e, korkuyorum da evin içinde böyle yaramazlık yaparlar, dökerler, kırarlar diye korktuğum için de bırakamıyorum. Tedbir amaçlı da öyle alıyorum. Dün akşam kaloriferi yaktım ben arkadaşlar. Ee, çok soğuktu. Buraya da böyle lokum çıkıyor. Seviyor böyle petekte oturmayı, sıcağı çok seviyor kediler, bilirsiniz. Şöyle camımızı bir açalım arkadaşlar. Şöyle güzel bir hava girsin evimize. Diğer storu da açayım, camı ondan sonra açarım. Vallahi size veda ettikten sonra böyle burada tripodu bıraktığım gibi kalktım gittim videomu düzenlemeye. Sonrasında da yattım uyudum. Yine geç uyudum ama olsun. Akşamdan arkadaşlar şu kilimimi seremedim. Evet, seremedim. Çünkü Caner'cimle beraber sererim diye beklettim. Tek başıma da böyle sehpaya şey yapmak istemedim. O da oyun oynuyordu. Çocuklar oyun oynarken bilirsiniz pek bırakıp gelmek istemiyorlar. Anam benim güzel kızım benim. Benim güzel kızım, sen ne yapıyorsun burada? Tüylerini mi temizliyorsun aşkım?
Bakın teyzeleri, şunun güzelliğine bir bakın. Rabbim nasıl güzel yaratmış, nasıl güzel yaratmış. Maşallah, subhanallah çocuğuma. Heh, nazar olmasın. Heh, sen devam et çocuğum, sen temizlenmeye devam et. Ha, şu elektrik fişim de buralarda kaldı, uçup duruyor. Dediğim gibi Caner yardım etmediği için bana kolumu da zorlamak istemediğim için bugüne bıraktım. Bugün sererim arkadaşlar. Bu kırlentlerim de kurudu. Çok şükür. Şimdi ben gideyim. Gideyim kahvaltı hazırlayayım arkadaşlar. Geçen gün A yüz bir'den aldığım yufkayı pişireceğim. Börek yapacağım bakalım, kuru yufkayı. Hadi mutfağımıza bir girelim. Şöyle camlarımızı falan bir açalım, havalandıralım. Mutfağımıza da girelim. Mutfağa geldim arkadaşlar. Şöyle ne yapalım? Sucuk doğrayalım. <laughs> Sucuk doğrayalım. Sonrasında güzel bir tost yapalım. Bayat ekmeğim var arkadaşlar. Ekmek de e, yenmiyor gibi oluyor. Bayatladı. Şimdi buhar yapmak istemedim. Tost yapacağım. Şöyle kahvaltı tabağı hazırlayacağım aslında. Herkesin önüne, yani herkesin dediğim Caner Kuş da benim. Bu arada benim kızım geliyor teyzeleri. Evet, bugün geliyor çok şükür. Çünkü yarın üniversitesi başlayacak ve benim için çok tempolu bir dönem başlayacak. İnşallah. Bakalım, kamerayı bir çevireyim. Sizle yüz yüze konuşmak istedim. Yüz yüze gelelim de öyle konuşalım istedim arkadaşlar. Şu çöpümü atayım. Heh. Benim için tempolu bir dönem başlayacak. Neden tempolu bir dönem olacak? E, oğlum liseye gidiyor. Ali Beyciğim işe gidiyor. Allah nasip ederse o da gelirse. Ali Beyciğim işe gidiyor. Kızım da üniversiteye gidiyor. Gerçi yeni gelen arkadaşlarım beni tanımıyorlar tabii. Nasıl bir aileye sahip olduğumu, kim olduğumu, nereli olduğumu falan filan uzar gider. <laughs> Ee, işte eşim işe gidecek, kızım üniversiteye gidecek, oğlum liseye gidecek. Sabahleyin altıda kalkmam gerekecek. En sevmediğim kısım bu. Beni en çok üzen kısım bu. Hatta Caner'cim dün diyor ki anne niye okul saat onda değil? Niye akşam yediye kadar sürmüyor da sabahın köründe gidiyoruz biz falan diyor. E dedim oğlum herkesin bir hayatı var. Yani öğretmenlerin de kendine göre bir hayatı var. Yaşaması gereken, hani her şey bize göre olmaz. Günü değerlendirmek gerekiyor falan diye öyle bahsettim ama sabahleyin altıda kalkacak da bu Yeliz. Kahvaltı hazırlayacak da kocasını, çocuklarını okula gönderecek. Düşünün artık siz benim halimi. Vallahi bilmiyorum. Video çekemezsem bilin ki bundandır. <laughs> Arkadaşlar gerçekten en dayanamadığım şey uykusuzluk. Bugün de e, bugün de gerçekten çok yorgun hissediyorum kendimi. Yatağın içinde bayağı bir debelendim yataktan çıkmamak için. Ama dedim ki Yeliz çık, çık, yat yat nereye kadar? Şu ekmeğimi alayım.
Yat yat nereye kadar dedim arkadaşlar. Kalk dedim, çocuğun bekliyor dedim. Caner'cim de uyumuyor, yatmıyor, kalkmıyor. Allah'ım beni birazcık bunaltıyor. Ekmeğim bayağı bir bayatladı valla. Şimdi şu ekmeği bir tost yapayım. Az dur, sen şurada dur bakayım ekmek. Ondan sonra e, uyku düzeni denen bir şey kalmadı. Yani akşam saat on gibi, on buçuk gibi, on bir gibi her şeyi kapatıp, televizyonları, Wi-Fi'yi falan her şeyi kapatıp herkesin yatması lazım galiba. Bilmiyorum yani, Rabbim sağlık sıhhat versin inşallah. E, halletmeye çalışacağım. Yani annesin, sorumluluğun var. Ne yaparım? Akşamdan tostları hazırlarım, böyle ekmek aralarını hazırlarım, bırakırım. Sabahleyin kalkarlar, pişirirler belki, bilmiyorum. <laughs> Gerçekten dayanamıyorum ya. Hani e, daha önceki videolarda bahsetmiştim. Kronik bir rahatsızlığım var, ilaç kullanıyorum, yorgunluk, uykusuzluk beni çok sarsıyor. Yani üç şey var yasaklanan: yorgunluk, uykusuzluk ve stres demiştim. Şimdi e, vücudum her gün böyle yorulmaya başladıkça belirti vermeye başladı. Yani atak belirtisi vermeye başladı. Vücudumda böyle kızarıklıklar çıkıyor arkadaşlar. Hani ben oradan anlıyorum. Yani e, geliyorum diyor bana. Kızarıklıklar çıkıyor böyle bacaklarımda, kollarımda. Ondan sonra e, o zaman böyle biraz bir dur Yeliz diyorum. Hani kendini bir kolla, çok da fazla yorma, hırpalama diyorum. Hatta ben ne yaptım? Şimdi kahvaltıdan önce e, akşam iki tane biberimiz arttı, dolmalık biber arttı. Onu e, dolaba koymuştum. Onu hemen çıkardım, yedim, ilacımı içtim arkadaşlar. İlaç kullanıyorum. Hani kronik rahatsızlık olduğu için günde üç kere almam gereken ilacım var. Bazen inanın ilacı bile içmeyi unuttuğum oluyor. Olmuyor değil, yalan söyleyemem şimdi. Ondan sonra e, şimdi vücudumda da işte kızarıklıklar çıkmaya başladı. O yüzden azıcık bugün bir böyle dinleneceğim gibi geliyor bana. Dinleneceğim gibi düşünüyorum. Bir şey daha söyleyecektim ben size ya. Ha. <laughs> Hmm. Şöyle dudağımı bir ıslatayım. Arkadaşlar ben dün videonun bitişini yaparken ağzımın şurasında nane kalmış. Hiç söylemiyorsunuz. Belki de fark etmediniz. Ben sonradan alın videonun bitişini yaptım. Düzenlemesini yaptım. Kaydettim. YouTube'a yükleyeceğim. Ee, şöyle bir ne yaptım? Ha, banyoya bir elimi yüzümü yıkamaya gittim. Baktım buramda siyah bir şey var. <laughs> Ne bu dedim, nane. <laughs> Dolma yedim ya arkadaşlar. Bir de şey var, böyle yemekten sonra da ben böyle gidip gelip biberi, e, dolmalık biberi olsun, sarmayı olsun ağzıma atmayı çok severim böyle. Ayaküstü hemen götürürüm. Diyeceksiniz ki şimdi hem böyle ayaküstü götürüyorsun, yiyorsun da hem de nasıl kilo verdin, nasıl zayıfladın? Tamamen hareket ve uykusuzluk beni zayıflatan arkadaşlar. Şimdi video çekeceğim için de daha böyle bir hareketliyim.
Ee, daha çok ayakta kalıyorum. Bakın tost yapıyorum. Şimdiye çoktan o tostu yapmıştım. Ben dört dakikadır konuşuyorum burada. Ee, çok böyle vakit geçiyor arkadaşlar. Hani videolarda falan bayağı bir hızlı geçiyor vakit. Nasıl geçtiğini anlamıyorum ve yoruluyorum işte. Ee, o yüzden de böyle sürekli bir hareket halinde olduğum için de kilo gidiyor. Ay çok uzadı laf. Yine çok uzadı. Çok sıkmak istemiyorum sizi. Ben şu tostumu yapayım. Ee, sonra tabaklarımızı hazırlayayım. Tost makinemin de bu şeyi var ya arkadaşlar. Ne deniyor ona? <clears throat> Dur. Tabakası değil. Plakası. Heh. İçindeki bu teflon plakası var ya arkadaşlar. O kadar kötü oldu. O kadar kötü oldu ki yağlı kağıtla pişiriyorum tostumu. Onda da böyle yumuşak yumuşak oluyor. Böyle hani buhar gibi oluyor sanki. Çok böyle kurumuyor ekmek. Onun da dedim bir parçasını hani bu plakası ayrıca satılıyormuş ekstradan. Onu bir alalım falan demiştim ama bir türlü fırsat gelmedi. Bir türlü fırsat gelmedi. Bir türlü ona zam şey ayıramadık yani. Bütçe ayıramadık gibi oldu. Şimdi eşim de işte İstanbul'da babasının yanında. Sonrasında ee, hep cepten gidiyor yani arkadaşlar. Bilirsiniz hastane işlerini, sağlık işlerini. Taşınma masrafıydı, şuydu buydu derken ona bir bütçe ayıramadık. İstiyorum ama değiştirmek istiyorum. Gerçekten çok kötü oldu. Karardı, böyle bir acayip acayip bir şeyler oldu. Arzumun tost makinesiydi. Neyse arkadaşlar ben şunu bir halledeyim. Karnımızı bir doyuralım. Oğluşumu falan bir kaldırayım. Çayımı demledim. Sonrasında bunlar pişerken gideyim de pijamalarımı bir değiştireyim bari. Kahvaltımız hazır. Allah bereket versin. Allah'ım olmayanlara da versin. Nasip eylesin inşallah. Şöyle heh, çikolatayı da çıkarayım. Çatalları da koyayım. Vallahi salatalık hiç iyi değilmiş arkadaşlar. <laughs> Hiç iyi değilmiş. Şöyle gösteremedim ki. Heh, şöyle suyu çekilmiş. Böyle birazcık suyu çekilmiş ama olsun, ne yapalım. Pazara gittiğimiz zaman artık bir şey yaparız. E, tazelerini daha böyle çıtır çıtır sulu olanını alırız. Çatalımı koyayım. Çikolatayı da alayım. E, kocaman bir çikolatamız vardı. Ağzımız tatlansın. Biraz da ondan yeriz. Hadi bakalım. Bol enerji olsun, bol şifa olsun inşallah. Rabbim olmayanlara da versin, olmayanlara da nasip etsin. İnşallah. Yatak odasında çamaşır katlıyordum ki benimkiler gelmiş. Size onu göstermek için geldim arkadaşlar. Daha kilimi de seremedim. Bakın benimkilere. <laughs> Benimkilere bir bakın arkadaşlar. Minnoş minnoş koyunlara bir bakın. Köpeklere bir bakın arkadaşlar. Vallahi Buralara geldik ama yine yani Samsun'a geldik. on dakika aşağıya indiğimiz zaman şehrin göbeğindeyiz arkadaşlar. Yukarı çıktığımızda da böyle bir ortamımız var. Ben çok seviyorum. Ben köy ortamını, köyü çok seviyorum. Hayvanları çok seviyorum. Yani köyümü hatırlatıyor bana arkadaşlar. Bakar mısınız? Ya gerçekten ilk buraya taşındık. Allah'ım akşamleyin böyle bir ses. Koyunların sesi, ne oluyor dedik böyle. Bir baktık her yer koyun. <laughs> Meğersem şu binaların, şu binaların arka tarafları köymüş arkadaşlar. Hala böyle hayvancılık yapanlar varmış. O yüzden böyle akşamları da gezdiriyorlarmış, dolaştırıyorlarmış. İnanır mısınız böyle otları yiyorlar ya, mis gibi böyle kekik kokusu falan geliyor. Abartmıyorum. Gerçekten mis gibi kekik kokusu falan geliyor ve yağmur var arkadaşlar. Yağmur başladı. İyi ki camları silmemişim. Zaten silecek halim vaktim yoktu vallahi arkadaşlar. Hiç halim vaktim yoktu. Hala ben üstümde pijamalarımla oturuyorum. İnanır mısınız? Kedileri de şimdi çıkardım. Azıcık onlar da... Hayır üzüm. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Hayır, mahvettiniz kilimimi ya. Mahvettiniz oğlum ya. Mahvettiniz oğlum kilimimi ya. Ben hala pijamalarlayım arkadaşlar. Hala pijamalarlayım çünkü yatmaya gitmeyi düşünmüştüm arkadaşlar. Ondan sonra azıcık böyle televizyonda dizilerin tekrarı oluyor ya, eski bölümlerin tekrarı, bu akşam Yargı var. Baktım televizyonda var. Biz kahvaltı yaparken o vardı. Birazcık ona takıldım. Şimdi sevdiğim de bir dizi oldu. Merak ediyorum da böyle. Ondan sonra birazcık işte onu izledim. Ee, ama ayılıyorum, bayılıyorum yani. Gerçekten yorgunum. Yorgun hissediyorum kendimi. Ayılıyorum, bayılıyorum ama bir taraftan da dedim arkadaşımı bir arayayım bakayım dedim. Hani Saliha var. Öpüyorum Saliha'cığım senin. Onu bir arayayım bakayım dedim. Bafra'dan arkadaşım benim. Onlar bizden önce taşındılar buraya. Ondan sonra onunla dedim bir konuşayım edeyim bakayım, bir sesini duyayım dedim. Aradım. Sonra dedim ki Saliha benim dakikam az, sen beni arar mısın dedim. <laughs> O beni aradı. <laughs> Bir saat konuşmuşuz vallahi. Sonrasında da dedim ki çamaşırlarımı katlayayım bari. Saliha ile konuşurken bir taraftan da katlanacak olan çamaşırlarımı katlayayım dedim. Çamaşırlarımı katlıyordum ki yatak odasında böyle küçücük bir böcek buldum arkadaşlar. Muhtemelen çekirge. Sabahleyin kediler bir şeylerle oynuyordu. Ben uyanamadım yani, bir hayvana zarar verdiklerini hissedemedim, anlayamadım. Baktım böyle hafiften kımıldanıyor. Onu aldım camın dışına koydum. Böyle peçeteyle de su damlattım olduğu yere. İnşallah Rabbim can versin, güç kuvvet versin, uçsun gitsin. Kanatlarını göremedim ama gerçek bacakları var, çekirgeler sıçrıyor ya. Hani ya çekirge ya cırcır böceği, neyse işte. Hiç kıyamam hayvanlara arkadaşlar. Gerçekten hiç kıyamam. Böyle elimden geldiğince onlara faydam olsun diye isterim. Düşünürüm elimden geldiğince, işte onu düşündüm. Böyle camın dışına koydum. E gider gelir bakarım şimdi oradan gitmiş mi gitmemiş mi. Çok hafif bir kımıldaması vardı. Hani ölmemiş. Belki dedim susuzluktan dedim hani olmuştu. Şimdi buralar hep yeşil ya arkadaşlar. Camlardan falan giriyorlar diye düşünüyorum. Çünkü başka nasıl girecekler? Geriye açık ya camlarımız hep.
İşte onu öyle dışarıya koydum. Sonrasında baktım işte camdan koyunlar görünce buradan daha güzel görünüyorlar. Daha böyle geniş görünüyorlar. Geldim baktım, sizin için de çektim işte, ne kadar konuştum yine. Gideyim ben kalan çamaşırlarımı katlamaya devam edeyim arkadaşlar. Caner'in okul formasını falan yıkadım. Allah'tan ipe asmamışım. Ha, gitti benimkiler. Allah'tan ipe asmamışım. Vallahi yağmur başladı. Şimdi de bir, bir daha içeriye alma derdim olacaktı. Kurutmalığa astım onları. Öyle işte. Bugün pazar. Bugün pijamayla gezmek serbest arkadaşlar. Pazar günü yataktan çıktığın gibi akşam yatağa girebilirsin. Kokmasın etmesin diye çıkar, çıkaracağım dedim ama çıkarmadım vallahi. Yatmayı düşündüğüm için hep aklımda yatak var. <laughs> Hep aklımda yatak var. Yarın Cansu'nun üniversitesi de başlayacak. Bakalım. Neyse ben gideyim. Laf daha fazla uzamasın. Gideyim. Ee, çamaşır işini bir halledeyim bakalım. Yeliz mutfağa girdi arkadaşlar. Yemeğine başladı. Şöyle Yeliz'e çok güzel bir meyve tabağı geldi. Bakar mısınız? <laughs> Cevriye ablam sağ olsun ya. Valla. Herkese bir Cevriye abla lazım. Cevriye abla gibi komşu lazım. Valla. Herkese lazım. Allah razı olsun. Yani şuraya geldiğime hiç pişman etmedi beni. Allah razı olsun. Yani evinde ne yese ne pişirse getiriyor bana, kapımı çalıyor, geliyor, gidiyor. Diyorum ya, Allah herkese Cevriye abla gibi bir komşu nasip eylesin. Eş, dost, arkadaş nasip eylesin. Yani Bafra'da bıraktığım arkadaşlarımı aratmadı, Allah razı olsun. Bir mısır da getirdi tabii. <laughs> Şurasını azıcık yedim ama dedim Yeliz sen yemeğini ocağa koy. Ondan sonra yersin içersin. Kızın yolda geliyor dedim. Valla çocuğuma çok özel yemek yapıyorum yani, bulgur pilavı. <laughs> Sebzeli bulgur pilavı. Ne soğan var ne patates var evde. Patates var da çok, çok küçük, onu soymaya da üşendim. Farklı bir yemek yapmaya da girişmedim, düşünmedim. Dünden türlüm var. Bulgur pilavı yapacağım. Bir de şehriyeli yoğurt çorbası yapacağım arkadaşlar. Allah bereket versin, daha ne olsun. Allah olmayanlara da versin. Hızlıca şu yemeklerimi bir halledeyim. Kızım geldi arkadaşlar. Kızımı almaya gidiyorum. Hemen Ali için şu kapşonlusunu taktım üstüme. Ayağımda da terlikler. Şöyle. <laughs> Kızımı alayım geleyim. Sağ olsun Arzucum getirdi. E, Bafra'daki arkadaşım var bilirsiniz. Ee, en yakın arkadaşlarımdan biri. Onlar İstanbul'a gitmişlerdi oğlunu yerleştirmeye. Onunla beraber Cansucuğum geldi. Şimdi gidelim karşılayalım bakalım çocuğumu. Cansucuğum geldi arkadaşlar. Çocuğuma kavuştum. <laughs> Yoruldun değil mi yol boyu?
Uykum geldi.
Evet. Bavulumuz bana da bir şeyler almış. Çocuğum bir gidelim bakalım eve gidince.
Sana leblebi aldım. Pişmaniye aldım.
Aa, eve bir eve bir gidelim bakalım arkadaşlar neler almış.
<laughs> Onları aldım.
Ay kolum ağrıdı.
Heh, kavuştunuz mu?
Evet.
Heh, heh, heh.
Yüzüm.
Heh, hala.
Beni özlemedin mi ya?
Çok özledi. Çok az bak bak patiye bak, patiye bak.
Pofidi. Üzüm.
Ay bak.
Üzüm niye bana bakmıyorsun? Nereye bak?
Çünkü kuduruk. Kuduruk çünkü.
Yokum.
<laughs> Kızım. Geldi mi abla, geldi mi?
Kuşum benim.
Bak bak, niye istemedi seni?
Kötü mü kokuyorum?
Ah, niye istemedi seni bak. Aa.
Üzüm?
<laughs> Hadi bir elini yüzünü yıka hadi. Hoş geldin tekrar. Arkadaşlar kızım geldi ve aldıklarını size göstermek istiyorum. Hemen şöyle. İstanbul'da Uygun A V M diye bir yer var arkadaşlar ve ben orayı Instagram'da çok kez görüyordum. Yani bütün sunum yapan, Instagram'da bütün sunum yapan insanların oradan alışveriş yaptığını düşünüyorum. Çünkü dışarıya nazaran fiyatları çok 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 uygun arkadaşlar. Şöyle üçlü. İşte ne koyabiliriz? Zeytin koyabiliriz. Ne bileyim bir şeyler bir şeyler koyarız. <laughs> Görünmüyor şu an. Şöyle çekeyim. Zeytin falan koyarız, domates koyarız, salatalık koyarız arkadaşlar. Şöyle kameramızı azıcık ayarlayalım. Heh. Yaparız yani, öyle bir şeyler yaparız. Üç tane bundan aldım. Ama bunlar seramik arkadaşlar. Ee, porselen olmadığı için makineye girmesi sıkıntı olacaktır. Şöyle üçlü kase almış çocuğum. Şöyle bir açalım. Ay, kıracağım kullanmadan Cansucuğum.
Aa, ben buraya getirene kadar kırmadım.
Değil mi? Şöyle. Bunları da ben böyle e, reçel koymak için falan istedim arkadaşlar. O biraz daha sarımtırak duruyor. Şunu açalım. Bu tabakları da çok istiyordum. Boyutu falan da güzel. Hani böyle şey diye düşündüm ben bunu. Hani pilav, tavuk, salata veya pilav, tavuk, yoğurt şeklinde kullanabilirim. Kaseyle beraber yoğurdu koyarım diye düşündüm. O yüzden istedim bundan da. Cansucuğum sağ olsun aldı bana. Atalım, toplarız sonra. <laughs> Bir de şöyle. Bunları da çok istiyordum arkadaşlar. Ve bu Tekbir'in ürünü. Gerçekten e, internete göre falan çok çok daha uygun. yirmi beş T L'ye almış bir tanesini. Bunu da gerçekten istiyordum arkadaşlar. Ne oldu?
yirmi beş liraya mı aldım bir tane?
Evet, yirmi beş yazıyor etiketinde.
İki tane mi almışım?
Evet.
Ha, tamam.
Attık kağıdımızı yere. Şöyle. Bundan da ikili yine kahvaltılarda falan kullanmak için istiyordum. Sunumcu olacağım başınıza arkadaşlar. Hazırlıklı olun.
Daha da mı almışım ya?
<laughs> İki tane daha şeyden.
Ha.
İki tane daha şu uzun. Şu uzun tabaktan.
Sen orada olsaydın biz sana neler neler alırdık da ben kendim zor taşıdım.
Ben bir İstanbul'a gidip de gezemedim arkadaşlar. Hiç öyle gezemedim, dolaşamadım. Yani oralarda olsam ben ne sunumlar yaparım, ne sunumlar. Yani sunum yapmak da ciddi bir külfet istiyor. Yani öyle her çıkan, her çıkan ürünü alıp da öyle evine getiremiyorsun kolay kolay. O yüzden ben de diyorum ki yani sürekli Can, Cansucuğum toplarız onları bebişim. Sürekli tabağa çanağa böyle sürekli para verip de e, kendimi sıkıntıya sokacağıma diyorum. Param oldukça alırım diyorum işte arkadaşlar. Yanlış mı düşünüyorum bilmiyorum ama evet, alınanlar bunlar. Şimdi biz yemeğimizi yiyelim. Birazdan dizim başlayacak, yar-, yargı başlayacak. Ondan sonra vedalaşmak için gelirim herhalde. Belki de vedalaşmak için bile gelemeyebilirim. Neyse, vedalaşalım arkadaşlar. <laughs> Benimle <laughs> benimle beraber buraya kadar geldiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim.
Sana aldığım küpeleri göstermeyecek misin?
Küpe mi aldın? Söylemedin ki.
Attım ya fotoğrafını.
Ha, getir. Hemen getir.
Bavulla.
Neyse, küpeleri takar gösteririm o zaman. Vedalaşalım arkadaşlar. Videolar çok uzun olsun istemiyorum. Hepinizi çok seviyorum. Hepiniz iyi ki geldiniz. İyi ki hayatıma dahil oldunuz. İyi ki benimle beraber gün geçiriyorsunuz. Gerçekten e, şikayet ediyorum bazen, çok yoruluyorum.
Şunları da göster bence.
Bunalıyorum diye ama <laughs> nasıl göstereyim şimdi?
<laughs>
Çok bunalıyorum bazen. Heh. Yok. Görünmek istemediler. Bazen çok şikayet ediyorum. Ee, hani yoruluyorum, bunalıyorum diye ama iyi ki varsınız arkadaşlar. Gerçekten iyi ki. İyi ki buradasınız yani. Ben de iyi ki buradayım. Gerçekten e, benim için güzel bir yolculuk oluyor burası. Anılarımı biriktiriyorum bir taraftan. E, bakıyorum eski videolarıma bakıyorum. Aa diyorum, saçım kısayken de şöyleymiş. Şuymuş, buymuş, daha gençmişim, daha güzelmişim falan dermişim.
Sütlacı bana mı ayırdın?
Evet Cansucuğum, sütlaçtan yiyebilirsin. Öyle işte arkadaşlar. İyi ki geldiniz, iyi ki varsınız. Bundan sonraki yolumuzda da inşallah hep beraber güzel bir şekilde sağlıkla, sıhhatle, neşeyle, mutlulukla, huzurla yürümek nasip olur. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hepinize sevgiler, selamlar gönderiyorum. Hoşça kalın.